Fikstür yoğun. Serdar, puan farkı bire indi. Milli dönüş sonrasında e, nasıl bir yarış bekliyorsun ki sonra bir derbi de var ama iki takımın da Tedesco'ya derbiyi sorduklarında o da lig ve Avrupa vurgusu yaptı ama şu an camialar nezdinde, taraftar nezdinde herkes kafasında derbiyi düşünüyor.
Evet. Tabii. Yani çok doğal. Ama tabii e, derbi öncesi Galatasaray'ın çok önemli bir maçı var. Hakeza Fenerbahçe'nin e, Saint-Gilloise maçı. Galatasaray Saint-Gilloise önünde de galip gelirse on iki puan Şampiyonlar Ligi'nde muazzam bir puana ulaşacak. E, sonrasında hayal kurmaya başlayacak. Daha tabii ilk nerelere gidebiliriz?
İlk sekiz.
Yani o ilk sekizden e, ilk sekize kalmak ve sonrasında Şampiyonlar Ligi'nde acaba nereleri zorlayabiliriz hayali. Çok güzel bir hayal.
Bu arada yeni yeni formatta e, çok sürprizler yaşanıyor. Çok da bazen yol kolaylaşabiliyor. Geçen sene gördük bunu eşleşmelerde.
Tabii yani e, Galatasaray iyi top oynuyor. Galatasaray'ın iyi bir kadrosu var ama bazen Galatasaray e, kadroyu kurarken bazı hatalar yapabiliyor.
Kocaeli maçı <laughs> diyeyim.
Bunlardan biri midir? Biridir. E, şimdi mağlubiyeti nereden okumak lazım? Ben bu konuda çok netim. Icardi üzerinden okumak lazım. Bir oyuncuya mal edilebilir mi? Bazen evet. Bazen futbolda çünkü sizin dolduramadığınız, işte Galatasaray'ın alameti farikası ne? Ön alan baskısı. Şimdi Galatasaray Osimhen'le ön alan baskısına gidiyor. Ee, Icardi'nin orada eksik basacağı, eksik yapacağı bir hareket, bu tek bir sefer değil, sonrasında da devam eden, doksan dakika boyunca devam eden bir eforsuzluk var ve e, maçtan sonra Okan Hoca kendi de açık, açık yüreklilikle şunu söyledi. Icardi hazır değildi dedi. Yaptığımız testlerde de idmanlarda da hazır bir görüntü vermedi dedi. Ee, ama bazen bazı mağlubiyetler hayırlıdır. Bu çok kullanılan bir cümledir ama e, erken olması iyidir.
Bu arada ilginç. Etrafımda çok duydum Galatasaraylılardan bunu.
Er, ama bakın şey değil yani bazı mağlubiyetler hayırlıdır falan. Ya bu buraları geçiyorum. Oralar değil ama bazı şeylerin erken gelmesi ve zamanında gelmesi iyidir. Bu Kocaeli maçında denk gelmesi puan açısından iyi değildir. E, puan farkı Galatasaray Fenerbahçe arasında bir puana indi. Bu iyi değildir. Ama diğer taraftan Galatasaray bir daha en azından şu sezon e, itibarıyla çift santfor çıkmaması gerektiğini bir kere daha tecrübe etmiş oldu. Yani bunu Young Boys'ta da hatırlayın. Daha önceki maçlarda da hatırlayın. Ee, bunu yaşadıktan sonra Icardi'ye de aslında maçtan sonra şunu söyleme özgürlüğünüz var. Ya Icardi bak olmuyor. Ya sen e, düzgün bir şekilde toparlayacaksın. Bu takım gibi top oynamaya başlayacaksın. Bu takımdakiler gibi top oynamaya başlayacaksın. Ya bugün Galatasaray onunda, Kocaeli onundan bahsediyorum, on birinden değil. O on oyuncudan efor sarf etmeyen bir oyuncu var mıydı? Yani eleştirdiğimiz Barış Alper Yılmaz bile o eforu koymaya çalışıyor ortaya.
Yani iyi değil, kararlarında problem var, tercihleri problemli ama diğer taraftan bir özveride bulunmaya çalışıyor. Çünkü Barış Alper Yılmaz fizik olarak en azından hazır. Yani koşabiliyor. Ama Icardi koşamıyor ki. E şimdi Galatasaray Saint-Gilloise maçında, işte Gençler Birliği maçında Osimhen'le oynamanın konforunu yaşayacak. Daha önce yaşadı. Şimdi Osimhen size öyle alan kapatmayı bilen o kadar zeki bir oyuncu ki mesela Galatasaray genel olarak dört dört iki basıyor. Bazen hoca artık şuna da gitmeye başladı. Daha asimetrik konumlandırıp e, Icardi'nin yanındaki oyuncuyu Osimhen nasıl olsa iki kişiye basabiliyor diye bazen o oyuncuyu da merkezde artı bir olarak kullanabiliyor. Size sahanın her yerinde konfor sağlayan bir e, Osimhen var. Ama ben Kocaeli maçında ne gördüm biliyor musunuz? Icardi Osimhen'i de bozdu. Osimhen nereye gideceğini şaşırdı ya. Ben maçı izlerken defalarca gördüm. Yani sağa doğru kanalize oluyor. Acaba buraya mı girsem, oraya mı girsem derken Osimhen'in Galatasaray kariyerindeki en kötü maçıdır Kocaeli Spor maçı. Daha kötü bir Osimhen'i ben hiç görmedim. Bu bir tesadüf olamaz. Yani Icardi'nin yanlış konumlanması, yanlış yerlere gitmesi bunlar çok önemli etken oldu. Ama Galatasaray açısından e, bu mağlubiyet bir şeylerin başlangıcı mıdır? Değildir.
Bir de şunu sorayım. Yani Icardi Osimhen konusunda hani Galatasaray'da şu an eleştiri yapıldığında, bir olumsuzluk konuşulduğunda bu konu gündeme geliyor.
Doğru. Ve Galatasaray'ın hayrına. Bu da bir hayrına bir durumdur bir takımın. Yani tabii bu benim gördüğüm, belki de yanlış gördüğüm. Yani Icardi ile Icardi hazır olana kadar başlamaya başlamayacaksın.
Peki şöyle, Icardi hazır, formda, fit, her şeyle hazır.
Hı hı. Hı hı.
O zaman nasıl bir tercih olacak? Aynı anda ikisi e, oynayacak mı?
Ya Osimhen, Osimhen santrfordur.
Oynamalı mı?
Geri kalanların hepsi yedektir. Bu kadar dünyaca ünlü, yani dünyanın kabul ettiği artık, ya bakın ben bunu Osimhen transferinde söylerken yok artık falan diyenler şimdi şeye doğru gelmeye başladılar. Avrupa'nın evet en iyi santrforu olabilir. Ya Osimhen gibi bir oyuncu ya hiç burada düşünülecek bir şey yok.
Hayır, Okan Hoca ne yapmalı o zaman? Nasıl bir tercih yapmalı? Ya nasıl bir sisteme geçmeli?
Senin âli menfaatlerin için çok net bir şekilde Osimhen Galatasaray'ın santrforudur. Geriye kalan, alınan ve bundan sonra alınacak oyunlar, oyuncular da bundan sonra yedektir. Osimhen'den daha iyisini ha buluyorsa alkışlarım zaten. Hani bir takım bırak Galatasaray'ı Türkiye'de birisi buluyorsa zaten ayakta alkışlarız. Ama Osimhen gibi bir oyuncun varsa buraya santrfora tek olarak onu konumlandırıp arkasına oyuncu koyacaksın. Bu kadar net.
O zaman Icardi ile ilgili o zaman senin anlattığına göre e, Icardi ile yeni sözleşme konusunda Galatasaray yönetimi
Ben imzalayacağını da düşünmüyorum.
konu buraya geliyor, evet.
Yani ben şöyle bir durum var Galatasaray'da. Tabii ki Icardi'nin sözleşmesi devam ediyor. Galatasaray yüksek ihtimalle Icardi ile yeni bir sözleşme imzalamayıp devre arasında da Barış Alper Yılmaz'ın gitme opsiyonunu yüksek görüyorum.
Barış, senin Galatasaray'da bu konuda bu çift forvet ya hazır olmayan Icardi'nin oynaması veya hazır olduktan sonra ikisinin aynı anda oynayabilmesiyle ilgili fikrin nedir?
Ee, oraya gelmeden demin bir yarım bir şey kaldı. Ee, senin soruna arkadaş şey yapıyor. Tedesco çok güzel söyledi dedim, sonra konu değişti. O transferle ilgili benim forvete ihtiyacımız yok gibi cümle yok dedi ya.
Forvet sorunumuz yok anlamında.
Bak bu çok doğru ve alkışlanacak. Burada oyuna gelmedi Tedesco. Çünkü transfer dönemine kadar bu oyuncularla oynayacak. Ee, burada bazı menajerlerin ve gazeteci arkadaşlarımızın da haber tazeleme içgüdüsüyle transfer dönemine hazırlık olsun diye o yaktıkları ateşe Fenerbahçe'nin asla gelmemesi lazım. Transfer diyeni hemen kendinden uzaklaşıp telefonunu da kapatması lazım yöneticilerin suratına.
Bundan bağımsız fikrini soruyorum.
Kim ona...
Bir golcü takviyesi gerekiyor mu Fenerbahçe'ye?
Bak benim bile, bak ben bile konuşsam şu anda şu soruna cevap versem <laughs> bana mesaj atıp e, kızmaları lazım.
Peki.
Yani şu anda Fenerbahçe, çünkü Fenerbahçe'yi başka bir yöne çekmeye çalışıyorlar. Bu zarar veriyor.
Evet.
Bunu söylemek istedim. Tedesco'nun tepkisi çok doğru. Çünkü e, bir yola girdi Fenerbahçe artık. E, Galatasaray'a gelince ben Osimhen evet e, o maçta kötüydü. Doğru söylüyor Serdar. E, ama o maça gelmeyen asıl Okan Buruk'tu. E, Yani o maçı hiçbir şekilde planlayamadı. Öyle bir on birle çıktı ki kendini bağladı ve bir daha asla değiştiremedi. Değişiklik de yapamadı. Okan Hoca'yı ben her zaman çok överim, tebrik ederim. Başarılı buluruz ama burada çok formsuzdu. Ee, orada yapacağı şey Icardi ile başlamak istiyorsa Icardi ile başlamalıydı. Osimhen'i oturtmalıydı. İkinci yarıda Osimhen'le oynamalıydı. Osimhen anlatabilirdi bunu. Ve Osimhen sana bir şey. Sonuçta üç gün önce harika bir maç oynamış Hollanda'da. Süper oynamış, hat-trick yapmış. Yani e, bunu diyebilirdi. Ama siz şimdi dört dört ikiyi insanlar dört dört iki diyor ama hayır, Galatasaray dört iki dört gidiyor. dört iki dört oynuyor yani sonuçta. Çünkü e, Sané de çok fazla adam kovalamıyor. Barış'ı orada dinlek kalmak istiyor. Barış o gücünü diri tutmak istiyor. Kendini yeniden ispat etmek istiyor. O yüzden e, çok fazla gelmiyor. Zaten e, bunu yediği golde de Galatasaray'ın gördük. E, Orada ilk on bir Galatasaray'ı hocayı bağladı, bağladı ve çözemedi o ilk on biri böyle çıkartması. Sonrasında aldığı riskler, oyunun geneli, oyunun içerisinde yaşananlar derken Selçuk İnan'ın da e, çok doğru bir dönüştü.
Tabii Kocaeli'nin de hakkını verelim yani galibiyetinin.
Tabii Kocaeli Spor'un hem taraftarının hem e, Selçuk İnan'ın hem e, oradaki taktiksel olarak çok başarılı hamleleri, hatta mesela orada Can Keleş doğru verse iki sıfır oluyordu maç mesela, pası veremedi. E, ama bu şunu gösterdi. Bak Serdar çok önemli bir şey söyledi. E, bir daha dedi böyle bir şey riski Galatasaray böyle bir şey yapmaz dedi. Yani bu şu anlamda hani e, işin ligi ciddi boyutunda devam ettiği takdirde yapmaz. Doğru. Bence de öyle. Ee, bazı kafalardaki evet yani yani işte, işte rahatlarsa yapar, rahatlarsa yapar da e, bu çünkü çok büyük bir ders oldu yani ona.
Uzun bir süre yapmaz. Yine yapabilir, yapılabilir. Orada çok emin değilim.
Ee, şimdi bazı kafalarda da birçok şey göründü yani. Arada çok fark var. Icardi'nin fizik olarak, görünüş olarak e, yani artık Icardi ikinci santrafor, sonradan giren e, Galatasaray'ın Semih Şentürk'ü oldu.
Evet.
Olmuştur. Yani bunu bir kere e, söylemekte fayda var.
Bakalım milli ara sonrasında tabii zorlu bir fikstür.
Yani ama Galatasaray'ın e, böyle bir mağlubiyetini de abartmaya gerek yok. Galatasaray sonuçta e, çok büyük bir e, mücadeleden çıkıp Kocaeli'ye geldi. Bunlar olur. Futbolda var.
Tamam o olur ama mağlubiyet abartmak değil ama puan farkının bire inmesinden sonra geriden gelen rakibinin motivasyonunun artması e, olayı da yarışta farklı bir boyut gelecek milli aradan sonra.
Şimdi şimdi ara bir şey söyleyeyim. Galatasaray'ın en iyi, yani Galatasaray bir araba olarak düşünürsek en iyi yaptığı şey virajları dönmektir. Geçen sene de bu virajların tamamını döndü. Üç tane Fenerbahçe maçına da moralsiz geldi. Ee, biri evinde, ikisi deplasmanda öyle bir rast geldi ki birinde ligde, ikisinde Avrupa'dan kötü dönüşlerde geldi. Birini Fenerbahçe kazansa belki de ligin seyri değişecekti. Üç virajı da çok doğru hamlelerle aldı. Şimdi Fenerbahçeli arkadaşlar bana derbi ne olur, abi yenerim, yener miyiz Galatasaray'ı diye sorduklarında ben hepsine şunu söylüyorum. Berabere kalın. Daha ilk yarı ya, daha ilk yarıya Yasin.
Derbiye kadar zaten o evet evet.
Şimdi ikili de var ya, yenilmeyin. Bunu Galatasaraylı arkadaşlara da söylüyorum. Yenilmeyin. Yenilmeyeceksin. İlk yarıda yenilmeyeceksin. İkinci yarı finaller. Bu final değil ki. Ne oluyor yani öyle baskılayıp Galatasaray yensin Fener'i, orada yensin Fenerler, Fener yensin. Böyle o zaman baskılayınca gidiyorsun, atıyorum, attım, takım ismi vermeyeyim. üç sıfır yenildin diyelim. E ne oldu ikinci maça? Adamı iki sıfır yensen de o avantajlı. Diyelim üç puan girdi, değil mi?
Bak derbi haftasından konuyu şuraya bağlayacağım. Puan tablosuna bakıyorum. yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi beş puanlı Trabzonspor var. Az önce Fatih Tekke'den de futbolcudan konu açıldı ya. Trabzonspor'da da yedi maçlık bir seri var ama son iki maç beraberlik.
Ee, burada Fatih Tekke ile e, yeni yapılanan farklı bir tarzda geçtiğimiz sezonlardan farklı bir transfer ve takım politikasına giden Trabzonspor faktörünü nerede görüyorsun e, yarışta sevgili Serdar?
Çok yani Fatih Tekke'nin gördüğü yerde görüyorum. Çünkü her basın toplantısında hocayı dikkatle izlemeye çalışıyorum. Ee, beni de abartmayın. Yani şu anki takımı da lütfen abartmayalım modunda gidiyor. Çok doğru da gidiyor. Ee, çünkü bu takımın bir yer, bir yerlerde takılabileceğinin çok farkında. Çünkü oyun içinde hataları görebiliyor. Oyun içinde o hatalar var. Ee, Trabzonspor'un özellikle e, belki topu rakibe verdiği maçlarda daha başarılı olduğu ama topun kendisinde olduğu, rakiplerinin topu ona teslim ettiği maçlarda bazı sıkıntılar çektiği muhakkak. Ama bunların zaman alacağının hoca çok bilincinde. Ama ben bu oyunun da yani üçüncü bölge oyunuyla ilgili de Trabzonspor'un çok ciddi bir gelecek vaat ettiğini düşünüyorum. Ama bu ben şuradan yana değilimdir. Futbolda öyle uzun vadeler planlar yapamazsınız. Bunu en güzel Sergen Yalçın ifade etmiştir. Öyle üç senelik teknik direktör sözleşmesi olmaz demişti Türkiye'de. Çok doğru. Fatih Tekke bunun çok bilincinde olan bir teknik adam. Hani ben bunun e, uzun vade olacağını da düşünmüyorum. Yakın bir zamanda Trabzonspor özellikle üçüncü bölgede tahakküm kuracak bir oyunu mutlaka futbol severlere ve Trabzonsporlara bence seyrettirecek. Çünkü e, yani dediği her şeyi yapıyor.
İyi bir kalecisi, iyi bir golcüsü var bu arada. Bunu da söyleyelim yani.
Var ama daha önemlisi Fatih Tekke oyunu diye bir şey var. Ve yani İstanbulspor döneminden bu yana takip ettiğim bir teknik direktör. Ekibi de çok iyi bu arada. Hani sadece kendisi değil ama ekibinden de faydalanan bir teknik adam. E, futbolu ve futbolcuyu çok iyi tanıyan, işin psikolojisi ve sosyolojisini çok iyi e, bilen e, harika bir teknik direktörü var e, Trabzonspor'un. Yani ben Galatasaray mesela Trabzonspor maçında puan kaybetme olasılığının yüzde doksan dokuz görüyordum.
Tabii şunu da söyleyelim. Milli aradan sonra pazartesi, yani önümüzdeki hafta Başakşehir deplasmanıyla dönecekler. Başakşehir'de de Nuri Şahin'le bir türlü istenilen hava yakalanamadı. Rakibi için de çok kritik bir karşılaşma o karşılaşma. Yani çok kolay maçta dönmeyecek. Onu da söylemek lazım.
E, tabii ki ama ona göre bir plan. Yani